İkinci bin yılın müceddidi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bin yıl sonra dünyaya gelmiş bir zat. Büyük velilerdendir. Bilmeyeniniz, tanımayanınız, duymayanınız yokturdur. İmam-ı Rabbani Mektubat isimli eserinde şöyle buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani övemeyiz diyoruz ya biz. Yani bu büyükler nasıl anlamış? Ona göre de işte kendimizi kıyas edelim. Buyuruyor ki: Ma in medahtu Muhammeden bi mekaleti lakin medahtu mekaleti bi Muhammedin. Ne demek? Ma in medahtu Muhammeden bi mekaleti. Ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlatmakla övemem. Lakin medahtu makaleti bi Muhammedin. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi överken, onu anlatırken, onun ismi şerifini zikredeceğim ya diyor. Onun ismini zikrettikçe ben kendimi, kendi sözlerimi övmüş olurum buyuruyor. İnceliğe bakar mısınız? Bunu diyen kim? Büyük Evliyaullah'tan yetmiş bin kişiyi evliyalık makamına ulaştırmış. Talebe yetiştirmemiş ha. yetmiş bin kişi bu zatın ne yapmış? Elinden seyri sülûkunu tamamlamış ve yetmiş bin kişiyi evliyalık makamına ulaştırmış. Peki bu zatı muhterem, Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Eğer böyle söylüyor ise bizim ne dememiz lazım? Bizim hiç iraptan mahallimiz yoktur. Biz kimiz ya? Biz kimiz ki Efendimiz'i övelim? Şimdi anlatmakla onu övemeyiz. Fakat anlattıkça ne oluyormuş? Zikrettikçe ismi şerifini biz kendimizi yüceltmiş oluyoruz. Biz kendi sözlerimizi övmüş oluyoruz.